Elimizde iki bin yirmi beş A Y T çıkmış sorusu var, bakalım. Eksi m'den m'ye fx'in alanını verilmiş, A, B, C, D diye adlandırılmış. Biz bunu nasıl buluyorduk? X ekseni üstünde kalanlar pozitif, x ekseni altında kalanlar negatif alan diye adlandırıyordu. O zaman ilkine bakalım, ne diyor? Eksi m'den m'ye mutlak fx'i bul diyor. Mutlağını aldığımızda x eksenin altında kalanlar x eksenine göre simetriye alındığında yukarı gelir, yukarı gelir. Yani şuradaki gibi oldu. Alanını bulalım. Hepsi üstünde olduğu için pozitif. A artı B artı C artı D olur. Diğerine bakalım. Eksi m'den m'ye fx'i soruyor. Soruda verilen grafikteki alanları bul diyor. Yazalım. A alanı x eksenin üstünde olduğu için pozitif, B ve C x eksenin altında olduğu için negatif oldular. D alanı da x eksenin üstünde olduğu için pozitif olur. Şimdi de diğerini yazalım. Sıfırdan m'yi iki fx'i soruyor. Sıfır noktamız burası, M noktamız da burası. Yani şuradaki gibi oldu. Burada dikkat edelim, iki katını al diyor. Öncelikle iki katını aldım. C, x eksenin altında olduğu için negatif. D alanın x ekseni üstünde olduğu için pozitif oldu. Artık işlemi yapalım. A artı B artı C artı D eşittir. A eksi B. Şunu dağıtalım. Eksi iki C şurayla eksi üç C oldu. iki D şurayla üç D oldu. A'lar gider. Düzeltelim. B ve C'yi buraya atayım. D'yi de buraya atarsam ne oldu? iki B artı dört C eşittir D oldu. iki ile sadeleştirelim hepsini. Ne olur? B artı iki C eşittir D oldu. Soruya bakalım. Ne diyor? Eksi m'den m'yi fx'i soruyor. Yani sorudaki grafiği soruyor. Yukarıda A var. B ve C'miz aşağıda negatif olur. D'miz de yukarıda olduğu için pozitif oldu. Şimdi ben D yerine ne yazabilirim? Buradaki D yerine B artı iki C yazabilirim. Buradan B'ler gider, A artı C gelmiş olur. Doğru cevabımız B.